Herkese merhaba. Bugün hazırlandım. Alışverişe gidiyorum. Uzun zamandır burada alışveriş yapmak istiyordum. Fakat havalar çok soğuk olduğu için bir türlü keyfim istemedi. Yani canım istemedi. O yüzden artık havalar da ısındığı için bir alışveriş yaparım diyorum. Zara indirimden ilk geldiğimde online'dan birkaç bir şey almıştım. Çünkü burada bayağı indirim olunca Zara'da fiyatlar düşüyor. Türkiye'deki gibi olmuyor. Örneğin işte 50 euroluk bir ceket 15-20 euroya kadar düşmüş bir halde bulabiliyorsunuz. Bayağı bir ceket almıştım kendime. Bu sefer de hazır havalar da ısındığına göre ve mevsim yaz olduğuna göre güzel bir şekilde alışveriş yapabilirim. Zoo'ya gideceğiz tekrar. Orada tüm markalar var çünkü. Makyajımı yapmıştım ama kaşımı sabitlemeyi unutmuşum. Sonra saçımı birazcık maşa yapacağım. Sonra çok daha geç olmadan çıkalım. Çünkü burada mağazalar erken kapanıyor hafta içi olmasına rağmen. Saçlarıma da ekstra çok bir şey yapmak istemiyorum. Uçlarına sadece maşa geçeceğim. Bu arada ben bu maşayı kullanıyorum. İsmi Astra. Bunu Trendyol'dan almıştım ve benim tek şekillendirebildiğim maşa bu. Yani saç şekillendiricisi bu diyebilirim. Çünkü saçlarım biraz fazla olduğu için ve ince telli ve aynı zamanda düz olduğu için maalesef saçlarımı her ürünle şekillendiremiyorum. O yüzden bunu bulduğum için şanslıyım bence. Ama şimdi duş aldım sabah. Biraz saçlarım hala nemli, tutar mı bilmiyorum. Yani bu bile tutar mı, tutturur mu onu bilmiyorum. Saçlarım bitti. Bence 5 dakika falan sürdü bu arada. Ama bir saç spreyi sıkacağım çünkü dışarıda rüzgar var. Tamam. Oldu. Artık daha fazla geç kalmadan bence çıkalım. Bu arada çok fazla beğenmediğim bir şeyi almayacağım. Çünkü dolabımı birazcık hafifletmek istiyorum. Hani bir parça aldıysam kotla da giyebileyim ya da kumaş pantolonla da giyebileyim, günlük de giyebileyim. Akşam da onu dışarı çıkarken şıklaştırabileyim. Öyle parçalar arıyorum. Çünkü hani artık dolabıma falan baktığımda o kadar işte şurası açık, burası açık falan öyle üstlerim var ki her yere giderken giyemiyorum ve onlar da bir kere giyilmiş hali duruyorlar dolabımda. Onu da istemiyorum artık. Şimdi daha fazla geç olmadan çıkalım. Bu arada böyle oldu.
Bu üstümdeki elbiseyi de Zara'dan almıştım. Güzel oldu bence. Üstümdeki gömleği de böyle giydim çünkü hava bir açıp bir kapatıyor, bir de rüzgarlı. Yani hava 25-26 derece gösteriyor ama üşür müyüm üşümez miyim bilemediğim için bunu giydim. İnce olsun hem diye. Bir de şu beyefendiye bakar mısınız ya?
O ne demek ya?
Neler giydin?
Bugün böyle bir mavi eşleşmesi yaptım.
Güzel oldu.
Evet, değil mi?
Çok şıksın.
Bu şapkayı da ben mesela böyle şey takmayı seviyorum. Şu yandan böyle dağınık saçlarım çıkıyor ya.
Evet. Ama tatlı duruyor.
Evet. Böyle sıfırken böyle çok şapka yakışmıyor gibi geliyor ama böyle dağınıkken güzel oluyor.
Evet, güzel oluyor bence de. Ben de seviyorum. Metromuzdan indik, yürüdük, Pull&Bear'ın tam önüne geldik. Şimdi ilk önce bir Pull&Bear'e girelim diyoruz. Sonra Zara'ya geçeriz. Şimdi mesela bir kot almak istiyorum ve fiyatlarını size göstermek için mesela şu... Ay bakıyorum diyorum, niye göremiyorum? Çünkü fiyatı yokmuş. Mesela şu kot 40 euro. Bir de ben böyle bir kot beğendim. O da 36 euroydu.
Ben askılık görevindeyim yine.
Evet. Bunu deneyeceğim bir. Bence güzel. Şimdi böyle keten pantolon, keten gömlek vesaire aldım. Altı parça var burada. Şimdi deneyeceğim. Şimdi böyle bir şey denedim. Kolu böyle. Altında da keten pantolon. Bunun içinde yarım atlet var. Altında tül. Bence çok güzel oldu. Burada fiyatları neydi?
Keten pantolon 35. Bu 15.
Bence alınabilir. Hele üst kesin alacağım. Pantolon da alacağım. Çünkü keten pantolonum siyah hiç yok. Beğendik. Şimdi şu ikisini giyindim. Kotu çok beğendim. Straight kesim. Ama şu üstten emin olamadım bir tek. Çünkü sanki ben zaten geniş omuzlu ve kollarım kalın olduğu için sanki daha çok beni iri gösterdi gibi. Bir de arkası biraz açık olduğu için iç çamaşır giymek zor olur günlük için. O yüzden bunu düşünmek istiyorum. Şimdi üstümdekini çıkarmadan şu altındaki kotu denedim. Güzel bir kot bence. Bunun fiyatı bir tık daha pahalı. 40 euro. Şimdi şu kotu da deneyeceğim. Hangisi güzel olursa. Şu ikisi taşı farklı, rengi farklı. Bakalım. Kotu denedim. Ve çok arada kaldım şu an. Bu bir tık daha büyük oldu. İkisi de aynı beden olmasına rağmen şu kotla. Ama bunun beli biraz daha düşük. O yüzden bilemedim.
Gömlek de çok güzel oldu. Acayip güzel. Ben de böyle içine attım. Bu M beden. Biraz salaş dursun diye M aldım. Dışarı çıkarınca da böyle. Kolları böyle. Bence bu da alınabilir. Ama sadece şu kotla bu gömlek çok güzel olduğu için şu kotu bir daha denemek istedim. Bakalım hangi kot gerçekten güzel oluyor. Tamam, ilk denediğim kotu alacağız sanırım. Çünkü bu daha güzel oldu diye düşünüyoruz. Daha günlük, daha her şeyle giyilebilir. Çünkü bunun taşı çok zor bir renk bence. Her şeye de uymaz. Ama bu kot klasik renk. Her şeyle uyar. O yüzden bu kotu alacağım. Şimdi Pull&Bear'den çıktık. Zara'ya doğru gidiyoruz. Emrecan da bir şeyler aldı. Ondan bayağı uzun kaldık. Bir de ben tam çıkarken şöyle bir küpe aldım. Bence böyle tombul gold küpeler güzel oluyor. Hatta şu ortadakini de çok beğendim. Bunun için aldım zaten. Umarım güzel olur. Zara'ya bir gidelim. Orada da bir şeyler bakalım. Zara'da daha çok elbise ağırlıklı bir şeyler bakmayı düşünüyorum ama bakalım tabii istediğim gibi bir şey bulabilirsem. Çok beğendim. Ben bunu beğendim. Tam böyle günlük. Ama bu da mı iç gösterir? Bunu deneyebilirim ama. Aha. Şimdi Zara'dan da aldık böyle basic üstler. Şöyle bir elbise aldım. Şöyle bir takım aldım. Ve şöyle bir üst aldım. Deneyeyim bakalım. Diğer şu üstleri denedim. Onu gösteremedim. Çünkü şu alt hiç güzel olmamış ve benim de başka altım olmadığı için gösteremedim. Ama bunu alacağım. Bir de şu basic üstü alacağım. Bu elbiseyi denedim. O kadar güzel oldu ki yani beklediğimden çok daha güzel oldu. Bunu kesin alacağım. Çok tatlı. Şimdi bu elbiseyi denedim. Ben beğendim. Emrecan da beğendi. Büyük ihtimal alırım. Beğendin mi? Tamam, bugünlük bu kadar bence, alışverişimiz yeter. Çok şey aldık. Şimdi alışverişten sonra böyle bir yere oturduk. Bira içeceğiz. Tam da Zoo'nun ortasında, yanımızda da şu Zoo'nun meşhur katedrali var. Alışverişimiz bitti. Güzel şeyler aldık. Ben Zara'dan da zaten o elbiseleri gösterdim. Onları da aldım. O bahsettiğim 3 bluzu da aldım. Güzel oldu bence. Beklediğimden iyi şeyler bulduk. Emrecan da buldu bu arada. Emrecan kendini gösteremedi çok fazla ama.
Evet.
Herkese yeni bir günden merhaba. Dün akşamdan sonra eve gelince direkt bayılmışım. Çünkü biraz da başım ağrımaya başlamıştı. Dedim ki direkt daha fazla artmadan yatayım. Mağazalarda çok bir şey gösteremedim. Çünkü güvenlikler kızacakmış gibi geldi. Kızmadılar ama kızacakmış gibi geldi. Tamam, alacağım. O yüzden ben de çok onlarla iletişime <laughs> girmemek için mağazanın içinden çok bir şey çekemedim. Bu arada Pull&Bear'ı size gösterdim. O taş rengi kotu almadım. Çünkü daha Zara'ya da gitmediğimi düşünerek dedim ki biraz herhalde fazla olacak. Sonuçta 3 tane pantolon alıyorum. Bir de yaz mevsimi, hani elbise falan da alacağım. O yüzden onu almadım. Benim çoğu kotum ya Pull&Bear ya da Bershka. Çünkü Zara'daki kotlar keten pantolonları, kumaş pantolonları vesaire oluyor ama böyle kotları olmuyor nedense. Beni biraz bacak boyumu falan kısa gösteriyor. Ben de kendimi içinde çok mutlu hissetmiyorum. Aynı zamanda bu mavi için falan da geçerli. Mavide de çok kot bulamıyorum maalesef. Olmuyor yani bana. Sanki ince ve uzun bacaklı olman gerekiyormuş gibi. O da ben olmadığım için olmuyor yani. <laughs> Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra da büyük ihtimal markete gideceğiz. Çünkü kendimiz alışveriş yaparken ev alışveriş yapmayı unutmuşuz. Pankek yapacağız. Emrecan gördüğüm kadarıyla malzemeleri çıkarmış.
Çıkardım.
Ama malzemeler dediğimde sadece yumurta ve süt çıkarmış yani.
Başka bir protein tozu var.
Aynen. Yulaf, Hindistan cevizi unu.
Hindistan.
Biz burada Hindistan cevizi unu bulduk ve onu kullanıyoruz. Bayağı güzel bir tadı oluyor pankekte özellikle. Birazcık yoğunlaştırıyor tadı ama o tatlımsı tadı pankekte veriyor ve bal falan kullanmıyoruz. Yani tatlandırıcı bir şey kullanmıyoruz. O yüzden güzel oluyor. Çıktık şimdi. Hava da çok güzel yine.
Evet.
<laughs> Evet, şişelerimizi topladık.
Benim en sevdiğim iş.
Bayağı uzun bir süredir topluyoruz. Yine 2 hafta falan oldu galiba. Şimdi onları kutuya atacağız. Ne deniyor ona? Geri dönüşüme atacağız.
Aynen.
Her plastik şişe başı 25 sent veriyor. Cam şişe başına da 15 sent veriyor ama her cam şişe olmuyor. Bira şişesi vesaire oluyor. Böyle işte yağ şişesiymiş.
Şarap marap olmuyor. Sadece bira oluyor.
Aynen. Aynen, sadece bira şişesi. O da büyük ihtimal çok tüketiliyor diye ve biraz yapış yapış olan bir şey değil.
Bir de
Normal su gibi bir şey herhalde.
evet.
En sevdiği şey şu mutluluk, şu hırs. Sona doğru yaklaştık. Bitti mi?
Bitti.
6:40.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Seç bakalım.
Hangisini alıyorduk biz ya?
Yeşil zeytin istemiş de canım.
Seni çekmedi mi? Sen böyle büyük büyük...
Onu yemiştik. Güzeldi.
Bu mu?
Hı hı.
Ama böyle büyük büyük ve içinde hiçbir şey olmayan yok muydu bir tane? Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Ha sen çekirdekli olanını istiyorsun.
Çekirdekli büyük büyük.
Bir anda kişniş unuttuğunu fark edemezsin gerçekten. Beni burada bırakıp gitti zeytinlerin yanında.
Aşkım çok da terk etmemişim yani. Zeytinlerin yanındasın, güvendesin.
<laughs> Ayran aldık. 2 gün önce falan canımız çok çekmişti ama.
Ben de yapıyorum güzel bu arada. Tabii biraz fabrikasyon çıkışlı şey de özlüyorsun böyle. Tuz oranı falan bilmem ne.
Evet. Burada da farklı farklı peynirler var. Biz her çeşit peyniri aşağı yukarı denedik ve hangi ülkeden olduğu da üstünde böyle yazıyor. Ben aramıyorum. Sen ne aramaya gitmiştin? Falafel buldun mu?
Aha.
Yapalım bakalım. Değişiklik olur. Eve geldik. Bayağı zor getirdik her şeyi. Çok şey aldık galiba ama evde hiçbir şey kalmamıştı. Bu bizi bir hafta götürür ama daha markete gitmeyeceksin. <laughs> Uzun bir süre. Şimdi onları yerleştireceğim. Sonra çok işim var. Teze hiç bakmadım. Tez bakmam lazım. Sürekli tez deyip duruyorum ama işte bakmam lazım. Ona bakacağım. Sonra yemek yapacağız falan. Saat 4 oldu. Hemen başlayayım, en azından şu poşetleri toplayalım. Bu kadar şey aldık da bu dolaba nasıl sığdıracağız bunun hepsini bilmiyorum.